Arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü konuşmamda sizlere Ketikanlara şeyhlik yapan bir aileden bahsedeceğim. Biliyorsunuz aşiretler kabile halinden aşiret haline geçtiği andan itibaren bir aşiretin içinde mutlaka bir mollanın ve bir şeyh ailesinin bulunması lazım. Bu eskiden beri bir töredir, bir gelenektir, bir usuldür. Bakarsınız eğer bir aşiretin içinde bir şeyh ailesi ve bir molla ailesi yoksa onu aşiret saymazsınız. O hala kabile statüsündedir. Yani malbat statüsündedir. Ne zaman ki malbat statüsünden çıkıp aşiret statüsüne kavuştu, o anda orada hem bir şeyh ailesi bulursunuz, seyit ailesi veya şeyh ailesi bulursunuz. Hem de ne bulursunuz? Efendim bir molla ailesi bulursunuz. Bu İslam'ı kabul eden bütün aşiretlerimizde böyledir. Biliyorsunuz Ketikenler de uzun süre Berazi aşireti içinde yer almışlardır. 7 aşiretten birisidir Berazi'nin içinde. Tabi Berazi'nin içinde yer aldıkları zaman bunlar kabile sayılıyor. Aşiret sayılmıyor. Fakat belirli bir seviyeye geldikten sonra mesela diyelim 200 yıl öncesine gidelim. 1850'lerde filan artık Ketikenler de aşiret statüsüne kavuşuyor ve aşiret oluyor. Aşiret olunca da bir şeyh ailesi bu aşiretin içine geliyor. İşte bu şeyh ailesi Naimi aşiretinden. Şimdi bu Naimi aşiretiyle ilgili Birçok eser bilgi vermektedir. Bazıları bunların Arap asıllı olduğunu, esasen Seyit olmadıklarını iddia ediyor ki ben bu iddiaya karşıyım. Bazıları da bu Naimi ailesinin Seyit olduğu, Hazreti Hüseyin'in soyundan geldiğini söylüyorlar ki burada ben size bu konuyla ilgili önce bir belge sunacağım. Osmanlı arşivlerinde mevcut olan bir belge, bunların Seyit olduğuna dair belge. Belge şu. Bu belge 24.11.1277 tarihli, Hicri 1277 tarihli. Osmanlı arşivler, dijital arşivlerde 354'e 84 olarak yer almakta. Yani halen o numarayla mevcut. Belgede Naimi aşiretinin Musul'da bulunan kısmından bahsediyor. Çünkü bu aşiret çok dağınıktır. Hemen hemen her aşiretin içinde bu Naimi aşiretinin birer ailesi bulunur. Berazilerde bilhassa, Samandağ bölgesinde, efendim Suriye'de belirli kısımlarda, Urfa'da, Suruç'ta ve daha birçok yerde Naimi ismini sürekli duyarsınız. Şimdi biraz önce size gösterdiğim belgede şöyle deniliyor. Musul valisinden Osmanlıların maliye nezaretine yazılmış bir yazı. Yani Maliye Bakanlığı'na bir yazı yazılmış valilikten. Diyor ki, belgeyi okuyorum. Musul eyaletinde kain, yani Musul vilayetinde bulunan Telafer kazasında Altı Bab Değirmeni, demek ki Musul'a bağlı bir Telafer, bugünkü bildiğimiz Irak'taki Telafer kazasında Altı Bab ismiyle bir değirmenler var. Suyun üzerine kurulmuş su değirmenleri var. Diyor bunlar eskiden beri Hazreti İmam Hüseyin radıyallahu anha Efendimizin evlatlarından 300 haneyi mütecaviz, yani 300 aile kadar Zevane mutasarrıf olup evlat ve ayalleriyle geçinmekte oldukları. Demek ki arkadaşlar Tel Afer'de Naimi aşiretinden 300 aile bulunuyor o dönem, Osmanlı döneminde, Hicri 1277'de. Ve bu aile orada devlet tarafından kendisine Tel Afer'in bütün değirmenleri verilmiş. Yani 6 bab değirmeni, 5 bab değirmeni ve diğer bab değirmenleri, kapı değirmenleri, bab kapı demektir. Onlara verilmiş ve onlar geçimini bundan sağlıyorlar. Zira Osmanlı döneminde ve diğer bütün dönemlerde seyit olan aileler, yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin soyundan gelen ailelere vergi, onlardan vergi alınmaz. Onlar askere de götürülmez, asker de yapılmazlar. Fakat bununla beraber biliyorsunuz Ehl-i Beyt'e İslam'a göre Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin soyundan, Hazreti Fatıma'nın soyundan gelenlere sadaka verilmez. Üşür verilmez. Zekat verilmez. Haramdır onlar için. Yasaktır. Onlara böyle bir yardımda bir İslami yardımda bulunamaz. Peki bunlar nasıl geçinecekler? Fakir olanları, zengin olanları da bir sorun yok. Ama fakir olanları nasıl geçinecekler? Devlet ne yapıyor? Bunlara belirli bazı köyler veriyor, bazı yerler veriyor ve o yerlerde seyit aileleri kendi geçimlerini yapıyorlar. Kendi geçimlerini yaparken de diğer usulde olduğu gibi bunlardan vergi alınmıyor. İşte bu Tel Afer nahiyesinde, kasabasında da 300 tane aile bulunuyor. Bunların 300'ü de Naimi aşiretinden. Ve valiliğin yazdığı yazıda belirttiği gibi <clears throat> diyor ki bunlar Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan geliyorlar diyor. Oradaki şer'i mahkeme şahitler huzurunda ve belirli bazı belge ve vesikalar huzurunda Naimi aşiretinin Hazreti Hüseyin'in soyundan geldiğini ispat ediyor. İspat ettikten sonra bunlara ne yapıyor? Bunlara hem askere almıyor, askerden muaf tutuyor, hem de bunlara Tel Afer'de 6 bab değirmenlerini veriyor. Vali diyor ki, efendim diyor bunlar eskiden beri seyit oldukları için bunlara diyor değirmen verilmiş. Ve halen diyor bu aileler bu değirmenden geçiniyorlar diyor. Fakat bundan diyor ki bundan 20 sene mukaddem mezkur değirmenler canibi miriyeden zapt olunmuş ve buna mukabil kendilerine bir şey verilmemiş.
Her nedense diyor bizim valiliğimize bağlı. Demek ki Musul valisi yeni atanmış ve bu şikayet hem sultana yapılmış Naimi aşireti tarafından hem efendim valiliğe yapılmış. Valilik de diyor ki valilik bunların seyit olduğunu tespit ettikten sonra belirli bazı şer'i kurallar vardır bu konuda. Daha başka bir programda inşallah anlatacağım. Bunların bir toplumun seyit olduğunu nasıl ispat ederiz onu anlatacağım. <clears throat> Ve diyor 20 yıl benden 20 yıl önce, yani ben vali olarak Musul'a geldiğimden 20 yıl önce diyor buradaki zabıta, yani buradaki asker, vergi toplayan asker diyor bu değirmeni bunların elinden almış. Fakat bu alıma karşı kendilerine herhangi bir şey de vermemiş. Verilmemiş. Bundan dolayı emri tesire ve kemali furuvet ve izdirabe düçar olmuş oldukları beyanıyla mezkür değirmenlerin keza fi sabık taraflarına terk ve iadesi istirhamına. Diyor ki bu nedenle adamlar bu Naimi aşiretine mensup bu aileler perişan olmuş, geçimlerini sağlayamıyorlar, ziraat da yapamıyorlar, kendilerini bu değirmene bağlamışlar. Fakat zabıta da, Osmanlı zabıtası da bunların elinden bu değirmenleri almış, başkasına ihale yoluyla vermeye çalışıyor. Fakat diyor bu hukuka aykırıdır. Osmanlı mer'i hukuku Nakibul Eşraf tarafından tespit edilen seyitlerle ilgili hukuka aykırıdır. Dolayısıyla diyor <clears throat> bunların bir an önce Naimi aşiretine bu değirmenlerin geri iade edilmesi lazım diyor. Kema fisabık, eskiden olduğu gibi. Terk ve iadesi istirhamına dair Sadat-ı Mumi ileyhimiz Şeyh Seyyid İbrahim Efendi tarafından takdim olunan Meclis-i Vilayet-i Mahsusa buyurulan arzu-hala nikaen irsal sayı alilerine kılınmış olmakla siyaken istidaya nazaran icabının icra buyurulması babında emru ferman Efendimiz Hazretlerindir. Şimdi Maliye Bakanlığı'na o dönem yazılan bu yazıda diyor ki efendim biz tespit ettik. Şer'i mahkeme bu konuyla ilgili karar verdi. Nakibul Eşraflar bunu onayladı. Naimi aşiretinin Hazreti Hüseyin, İmam Hüseyin radıyallahu anh'ın soyundan geldiğini ispat ettik. Bunlara bu değirmenin tekrar geri iade edilmesi lazım. Osmanlı zabıtası burada hata yapmıştır diyor ve bunu Maliye Bakanlığı'ndan istiyor. Belge bu.
Şimdi arkadaşlar, dolayısıyla bu belgeden anlıyoruz ki <clears throat> Naimi aşireti Osmanlı döneminde Seyit ailesi sınıfında Nakib-ül Eşraf defterlerine geçmiştir. İşte bunlardan bir aile, Şeyh Ali ailesi, günümüzde Ketikenlerin içinde yaşamak ve Ketikenlere şeyhlik yapmaktadırlar. Bunlar Birecik'in İncirli köyünde oturuyorlar. Bunların tanınan en son babaları Şeyh Humadi, <clears throat> Allah rahmet eylesin, idi. O da Şeyh Aluş'un oğludur. Aluş diyorlar ama Ali'dir asıl ismi. O da İsa'nın oğludur. O da Ali Redde'nin oğludur. O da Hasan Avni'nin oğludur. O da Muhammed'in oğludur. O da Yusuf'un oğludur. O da Mansur'un oğludur. O da Abdülkerim'in oğludur. O da Abdullah el-Mutayyir'in oğludur. O da Muhammed el-Mutayyir Ebu Abdullah'ın oğludur. O da Ali Nureddin el-Mutayyir'in oğludur. O da Emir Yusuf'un oğludur. O da Mehdi'nin oğludur. O da Abdurrahman'ın oğludur. O da Şeyh Seyyid Muhammed Mürşid'in oğludur. O da Seyyid Musa'nın oğludur. O da Seyyid İzzeddin Ebu Hamra rahmetullahi aleyhi ve kaddese sırruhul aliye'nin oğludur. Seyyid İzzeddin Ebu Hamra da zaten soy olarak Hazreti Hüseyin radıyallahu teala anhu'ya ulaşmaktadır. Seyyid İzzeddin Ebu Hamra'nın kabri şimdi Suriye'de İzzettin köyündedir. Efendim toplum tarafından yüzyıllardır hala ziyaret edilmektedir. Şimdi Hümadi ailesi tabi Ketiken aşireti içinde uzun süredir yaşamaktadır ve Ketikenlere şeyhlik yapmaktadırlar. Bunların büyük dedesi Seyyid Ali çok aktif bir insandı. Ulaşmadım ama milletimizin anlattığına göre yeşil bir sancağı vardı. Üzerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazılıydı. Kavgalarda, dövüşlerde efendim sancağı çeker, o iki kavga yapan ailenin arasına girer, salavat-ı şerife getirir ve onları birbirinden ayırırdı. Herkes kendisine hürmet ederdi, saygı gösterirdi. Hatta şöyle bir olay anlatılır. Derler ki Ramoye Şeyhberi Ketiken aşiretinden Suriye'den Fransızlar yüzünden göç edip Birecik topraklarına geldiği zaman Caboğlu köyü yakınlarında kervanıyla, ailesiyle, akrabalarıyla Birecik'e doğru gelirken birdenbire yolda bir kurşun sıkılıyor kendisine silahla. Ve kurşun geliyor orada Remi Şeyhberi'nin azaplarından, hizmetlilerinden birinin Ayağına değiyor ve adam yere yığılıyor. Ya herkes şaşırıyor. Remo hemen attan iniyor. Ne oldu? Ne? Ne? Diyor ki valla kurşun sesi geldi ama nereden geldi bilemiyoruz. Ve adamın ayağına değdi. Kan akıyor. Millet iniyor. İşte bezle mezle sarmaya çalışıyorlar. La bu kurşun sesi nereden geldi? Bilemiyoruz. O arada bir kurşun sesi daha geliyor. O bakıyorlar ki İncirli köyünden geliyor. Ve hemen bunlar atlarından iniyorlar. Onların üzerine doğru Remi Şeyhberi ve arkadaşları yürümeye başlıyor. Ta sıka sıka kurşun ata ata gelip höyüğün yanına ulaşıyorlar. İncirli'de höyüğün altında büyük bir mağara vardır. O kurşun sıkan iki kişi ki İsiki'dir. Bizim akrabalarımızdır. O da Ketkenlidir. Ne için sıkmışlar bilemiyoruz tabii. Belki tanımamışlardır. Belki ya bu kervanı soyak ayağıyla kurşun sıkmışlardır. Çağırıyorlar, kimsiniz? Diyorlar ki efendim Mahmud-i Have ile Şeyho'ya Have'yiz. Niye bize kurşun sıkıyorsunuz? Ses seda yok. Mağaranın içine girmişler tabii. O arada o ayağına kurşun değen Rami Şeyhberi'nin adamı da ölüyor. Ölünce Ramo diyor ki ben diyor bunları mağarada ateş bırakıp yakacağım diyor. Ya etmeyin eylemeyin, siz diyor bana odun toplayın. Odun topluyorlar, mağaranın ağzına dolduruyorlar ve ateş bırakacaklar. Tam o arada işte Şeyh Ali rahmetli nereden duymuşsa yeşil sancaklı ata binmiş, tekbir-i salavat getiriyor. Ulaşıyor müridleriyle birlikte, el defiler tabii. Ya etmeyin etmeyin, salavat salavat, Muhammed'e salavat diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Herkes duruyor. Ya Ramo etme diyor. Tanıyorlar birbirlerini. Bunlar diyor bizim İsikilerden Mahmud-i Have ile Şeyho'ya Have'dirler diyor. Akrabalarımızdır diyor. Öyle mi? Ya niye bize kurşun sıktılar, dertleri ne? Bir adam öldü. Durup dururken benim adam öldü. Diyor ki Şeyh Ali'ye diyor ki Ramo Şeyh Veli diyor ki git bak mağarada. Eğer onlardan da yaralı biri varsa tamam babam <clears throat> ben davamdan vazgeçeceğim. Yok eğer yaralı değillerse ben bunları affetmeyeceğim. Ya Şeyh Ali yalvarıyor rahmetli. Giriyor mağaraya. Bakıyor ki Şeyh onun koluna değmiş, kan akıyor. Bağlamışlar. Mahmud da orada. Çıkıyor diyor ki efendim onlar da yaralılar. Bu problem burada bitsin. Allah rızası için diyorlar ve orada Ramo Şeyh Beri onları affediyor.
Daha sonra tabii birbirlerine kız da veriyorlar. O ayrı bir şey. Akrabalık tesis ediyorlar. Ha dediğim gibi burada verdiğim misalde gördünüz. <clears throat> İşte Şeyh Ali ve benzeri bu bizim Naimi aşiretine mensup olan seyitler. Bunlar böyle davalarda, kazalarda, efendim aşiretteki olaylara da başrolde olurlar ve mutlaka barış yapmayı sağlarlar. İşte bizim Ketken aşiretinin efendim şeyhleri de bu İncirli'deki Şeyh Ali ailesidir. Yani Şeyh Humadi ailesidir. Şeyh Humadi ailesi tabi uzun süreden beri Ketkenlerin içinde yaşamaktadırlar. <clears throat> Şeyh Humadi'ye biz ulaşamadık ama onlar duyduk. Kendisinin de efendim mürit tuttuğunu, efendim insanları irşad etmeye çalıştığını, her ne kadar okuma yazması olmazsa bile bazı kerametlerin kendisinden sadır olduğunu bizim büyükler anlatıyor. Cenab-ı Hak hepsinden razı olsun. Cenab-ı Hak onlara rahmet eylesin. Bizi de onların, seyitlerin hürmetine af ve mağfiret eylesin. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.